Herkese selamlar arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzu dağdan başlattık çünkü mantar bulmaya çıktık arkadaşlar. Mantar toplayacağız. Bakın abim var ileride gidiyor. İkimiz bugün ormana geldik. Bakalım abimin yetenekleri sayesinde ne kadar mantar bulacağız. O uzun zamandır burada yaşadığı için mantar olacak yerleri de bildiğini söylüyor. Elimizde bir tane kova var. Bir tane de kova büyüklüğünde poşetimiz var. Bakalım o kovaları dolduracağız dedi abim. Bakalım ne kadar bulacağız arkadaşlar. Şöyle küçük bir ormandan geçtik. Kestirme olsun diye bu ormanın içinden geçtik. Ben normalde üst tarafından geçiyordum. Şimdi karşıki ormana gireceğiz arkadaşlar bakın. Şu büyük ormana gireceğiz. Bakalım kovalarımızı doldurabilecek miyiz arkadaşlar? Mantarlar bayağı çoğalmış. Şu ota bakın. Şu ota bakın. Buraya hiç hayvan gelmiyor herhalde. Mera burası. Merada bu kadar ot var. Şimdi şöyle ormana giriyoruz arkadaşlar. Bakalım ne kadar mantar bulacağız. Çekimlerini de yapacağız. Videolarımızı takip edin arkadaşlar. Yine mantar toplama videolarımız var kanalımızda. Onları izleyebilirsiniz. Köyle ilgili videolarımız var. Onları da izleyebilirsiniz. Kanalımıza da lütfen abone olun arkadaşlar. Aboneye de ihtiyacımız var. Ee, bin abone barajı var biliyorsunuz YouTube'da. bin abone barajını geçmeye çalışıyoruz. Desteklerinize ihtiyacımız var arkadaşlar. Videoyu izleyen herkes abone olsa belki de bin abone barajını geçeriz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Abone olursanız arkadaşlar seviniriz. Şimdi ormana giriyoruz arkadaşlar. Çevreyi de size gösteriyorum bir taraftan. Bakalım oradan ormana nasıl gireceğiz. Bayağı bir diken var. Abimin peşine ben gidiyorum. O daha iyi biliyor buraları. O uzun zamandır burada yaşıyor. dört beş yıldır. Şimdi şöyle ormana girelim arkadaşlar. Bakalım mantarlar ne durumda, ne kadar bulacağız. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş bulmaya başladık. Bakın gazellerin içinde eşlikçe çıkıyor. İki tane şurada var. Bir tane şurada büyük var. Şuna bakın, bembeyaz. Çok güzel.
Başka var mı çevrede? Birkaç tane de kovada var. Bulduk.
Da yaşlanmış bak.
Bakın. O başka cins ama.
Başka cins ama yaşlanmış ya.
Şu beyazların peşindeyiz biz. Başka cinsleri almıyoruz. Şu küçükleri alsak mı?
Ama
Alalım bunları da. Bunlar da çok güzel görünüyor. Çok da küçüklerini almıyoruz. Şu boyda olanları alıyoruz. Bundan daha küçüklerini almıyoruz. Buralardan da çıkıyor bakın. Şuralarda da var. Gazelleri eşlikçe altından çıkıyor. Şuraya bakın arkadaşlar, bembeyaz. Her yer. Bakın her yerden çıkmışlar. Diğer videolarda da bahsetmiştim bembeyaz olacak dağlar diye. Bu mantarlar çıkınca şuraya bakın. Nereye baksanız mantar, bembeyazlar. Şöyle daha yukarılara doğru devam edeceğiz. Şuradakileri bir toplayalım. Bakın hep buralardan çıkıyor. Şuralarda var. Bugün iyi başladık. Bakalım devamı nasıl gelecek. İnşallah kovayı dolduracağız. Şimdi şu çevreye bakacağız arkadaşlar. Buralarda genelde çok oluyor. Şöyle şu açıklık yere biraz bakacağız. Şurada birkaç tane gördüm. Bakın şuradalar. Çok dikkatli bakmayınca da görünmüyorlar. Belki de şuradan da çıkıyordur. Herhalde burada yok. Şurada bir tane var. Şunu alalım. Bakın şurada var ama küçük. Şuradan başkaları almış. Yok şurada. Devirmişler, bırakmışlar, almamışlar hatta. Şuralara doğru bir bakalım. Burada biraz bulmamız gerek.
Şöyle bakalım. Sanki buralar toplanmış gibi. Daha fazla bulmayı ümit ediyordum ben burada. Demek ki buralara birileri gelmiş, toplamış. Biz de yine birkaç tane tabii bulacağız illaki. Ee, bakın şurada bir tane büyük var. Şunu da alalım. Bakın tertemizler, kurtsuzlar. Şunu da keselim. Bakın nasıl süt, süt çıkıyor kestiğimizde. Üzerine basma ihtimalimiz de yüksek. Şunu da alalım. Bakın hemen yanında bir tane daha var. Onu da alalım. Bunlar genç genç. Kurtlu mu diye bakmak için biz kesmiyoruz. Temiz olsun diye. Topraklı yerlerini kesiyoruz sadece. Zaten kurtsuz bunlar. Şurada ileride bir tane görüyorum. Biraz yaşlanmış gibi. İki tane var. Birisi biraz yaşlı gibi. Bir tanesi çok güzel. Temiz olsun diye sadece o köklerini biz topraklı yerlerini kesiyoruz. Kovaya temiz alalım diye. Öbürünü almayacağım. Şurada var. Şuralarda görüyorum. Bakın şurada bir tane çok güzel var. Bir yeri
Çekemiyorlar şimdi şey geliyor, şerbeti falan geliyor.
yeri yarıp çıkmış bakın. Şuralarda da var. Onları biz şimdi alalım bakalım. Arkadaşlar bulmaya devam ediyoruz. Çok güzellerine bakın denk geldik. Şunlara bakın. Büyük büyük tertemizler. Şöyle bakın. Şöyle alalım. Büyük büyükler. Şunların güzelliğine bakın. Nasıl güzeller. Şunlara bakın, tertemizler. Aynı zamanda Bakın şurada var. Dalların altında kalmış. Yanına gidiyorum. Bu birazcık yaşlı gibi, alalım yine de. Fena değil. Bayağı bulduk. Kovamız da neredeyse yarı oldu. Şurada da var. Onları da alalım hemen. Bulmaya devam arkadaşlar. Güzellerini, daha güzellerini inşallah bulacağız. Şunlara bakın. Evet arkadaşlar, bol mantar olduğu bir yere geldik. Bakın. Çevrede hep beyaz beyaz çıkmışlar. Şimdi böyle alacağız. Şöyle diğer elime kamerayı alayım. Sadece şu kısımlarını kesiyoruz ki temiz olsun diye. Kurtlu mu değil mi diye bakmak için değil. Bakın zaten her kestiğimiz kurtsuz. Bakın ne kadar olduk. Kovamız neredeyse doldu. Bakın ne kadar güzeller. Üzerine de basmayayım diye dikkatli yürümeye çalışıyorum. Çünkü e, hep gazellerin altındalar. Şöyle toplayalım bunları. Bakın daha küçükleri de var. Hep çıkıyorlar aşağıda alttan. Şuna bakın ne kadar güzel. Gencecik, tertemiz.
Şöyle tertemiz bir şekilde alıyoruz. Şunları da alacağız. Havalar biraz e, bugünlerde kurak gidiyor. Yağmur yağmadı. Yakında bir haftadır. Bayramda en son yağmıştı. O yüzden biraz e, bakın çok büyümeden küçük kalmışlar. Bakın bunlar hep susuzluktan, çatlamalar vesaire. Bakın ne kadar çok var bir yerde. Şöyle devam ediyor. Şöyle kesip alalım biz bunları. Çok da öyle derinden kesmeye de gerek yok zaten. Bol miktarda var. Bakın bir yerden ne kadar bulduk. Bu da küçük ama alalım yine de. Ziyan olmasın. Kimse gelip toplamıyordu doğru düzgün. Bakın şuralarda da var. Belki şuralarda da var ama çok da eşelemiyoruz. Görünenleri alıyoruz. Şunları da alalım. Bir tane büyük var. Bakın o da kurtsuz. Ne kadar büyük de olsa kurtsuz. Böyle olmalarının nedeni de yağmursuzluktan. Biraz yağmura ihtiyaçları var. Şunlar kalsınlar küçük. Şimdi şöyle devam edeceğiz. Şunları bir kovaya koyalım. Kovamızı neredeyse doldurduk. Fotoğraflarını da alıyorum. Şunlara bakın ne kadar güzeller bakın. Hem tertemizler hem de tazecikler, gencecikler. Bol bol mantar, bir kova mantar.
Gök gürlüyor, yağmur yağacak herhalde. Yağmur yağarsa bu mantarlar daha da çoğalacak. Şimdi biz şöyle devam edeceğiz. Bakalım daha ne kadar bulacağız. Kovamız neredeyse doldu.
Cenab-ı Allah'ın nimetleri.
Bakın arkadaşlar. Her yerden çıkmışlar bembeyaz. Şunlara bakın ne kadar güzeller. Şöyle devam <laughs> ediyor ileri doğru. Şimdi biz bunları alalım. Büyük büyükler bakın. Şuradakiler çok güzel.
Dönüşlerini açayım Turgut, sen topla gel. Öyle. Öyle büyük olması lazım.
Biraz da rampa bir yerdeyim. Düşmeyeyim diye böyle ani hareketler yapıyorum bakın. Bayağı bir dere kenarı burası. O yüzden düşme ihtimalimiz de var. Şöyle. Ben şimdi bunları kesmeye başlıyorum. Toplayalım. Kovamızı neredeyse bunlar dolduracak zaten.
Böyle iki güzel. Hemen şunu tıraş gibi.
Arkadaşlar şunlara bakın. Her yer bembeyaz. Şuraya bakın. Sadece burada bir kova mantar var. Şunlara bak. Nasıl çıkmışlar.
Oh yavrum mantara.
Hala devam ediyor yukarı doğru. Şuraya bakın. Ağaçların dibi. Daha yukarı doğru. Her yer mantar. Bakın. Küçük, büyük, orta boy her çeşit var. Her yer beyaz beyaz mantar. Şuna bakın, dev gibi.
Bakın. <laughs> Şuraya bakın. Alttan görünüşleri ne kadar güzel. Şöyle bakın. Bakın abim üstlerini açıyor. Ben toplayacağım şimdi bunları. Şuraya doğru bakın. Her yer mantar. Şöyle birkaç tane de fotoğraf alalım. Bakın arkadaşlar. Nasıl çıkmışlar. Her yer mantar. Şimdi ben bunları yavaş yavaş kesmeye başlıyorum. Hatta hızlı hızlı kesmem lazım ki bitirebileyim, yoksa bitiremem. Bayağı bir mantar burası. Şöyle keselim. Kestiğimi direkt kovanın içine. Küçüklerini almayacağım. Zaten bir sürü var. Şunlara bakın ne kadar güzeller. Kovamız zaten neredeyse doldu. Şunları alalım. Aşağıdan yukarı doğru sırayla gidelim. Bunlar biraz geçmiş bunları. Bu ikisini almayacağım zaten. Var bir sürü. Şöyle tazelerini biz alalım. Şöyle tazelerini alalım. Şunu alalım. Kovamız doldu bakın. Daha gazelleri karıştırırsak altından çıkacak. Şu büyüğü bir keselim bakalım. Daha şunun bir fotoğrafını alayım. Şöyle bir keselim, seni bir indirelim aşağı. Kurtsuzdur. Bakın hiç kurt yok. Şuna bakın. Şuna bakın ne kadar güzel. Küçüklerine de basmamam lazım. Küçüklerini almayacağım. Onları da başkaları toplar. Büyüdüğünde.
Kes kes bitmiyor. Şimdi ben bunları keseyim arkadaşlar. Yoksa çekim yaparak bitiremeyeceğim. Şuraya doğru bakın, hep devam ediyor. Şöyle bir ben bunları keseyim. Daha sonra videoyu devam ettireyim. Bakın her yer mantar. Ey maşallah, şunlara bakın. Şu kadarcık alandan bir kova mantar çıkıyor.